Satış ve pazarlamada markaların okyanuslarda kaybolmayıp kendi mavi denizlerini yaratabilmeleri çok önemli bir konu. Şimdiye kadar verdiğim eğitimlerde aldığım geri bildirimlerden bunun çok önemli olduğunu ve markalara büyük katma değer kattığını gördüm. O yüzden bu videomu bu konuya ayırmak istedim. Aslında pazarlamada fark yaratmak için farklı düşünmek gerekiyor. Okyanusta kaybolma, kendi denizini yarat diyorum. Çünkü gerçekten bu düşünme sistemiyle başlıyor. Her şeyden önce kendine yeni bir alan yaratabilmen, fark yaratabilmen için en önemli şeylerden bir tanesi kendi var olan mevcut durumunu analiz etmen. Bu ne demektir? Var olduğun mevcut alanı, kendini, markanı, özgün yerini ilk önce çok iyi incelemen gerekiyor. Neredesin? Hedefin ne? Nereye gidiyorsun? Bunu analiz ettiğinde pazardaki fırsatları, eksiklikleri, kendi gücünü görme şansın olacak. İkinci aşama ise ki en önemli aşama bu. Buradaki aldığım bilgilerle beraber pazardaki boşluklar, trendler, eğilimler, ne gibi yenilikler yapabilirsin? Bunu keşfetmen lazım. Bunu yaparken gerçekten tüketiciyi çok iyi anlaman gerekiyor. Ardından da ona uygun içerik yaratarak işte ya da sadece ürün içeriğinden bahsetmiyoruz. Promosyon olabilir bu, dağıtım kanalları ile ilgili yenilik olabilir. Farklı farklı şeyler yaparak farklılaşman gerekiyor. Mesela bir tane örnek verirsek, mesela benim Bursa'da bir Penguen adlı bir markam vardı. Konserve gıda satan bir firmaydı. İlk önce bize çalışmaya geldiğinde bezelye ve dondurulmuş gıdaları satmakla ilgili iletişimle başlamak istiyordu. Biz ne yaptık? Pazarı inceledik ve gördük ki pazarda bezelye satan çok fazla marka vardı. Var olan durumu incelediğimizde gördük ki yeni eğilim pazarda insanların zamanları yok yemek yapmak için. En önemli sıkıntılarından bir tanesi hızlı yemek yapabilmek istiyorlardı. Çünkü çalışan pazar arttı ve insanlar evlerinde sağlıklı yemek yemek istiyorlardı. Bunu fırsat bilerek pazarda yeni bir alanı yarattık. Ne yarattık? Var olan Penguen'in Pinjur Ajvar Herse diye kendi Balkan mutfaklarına özgü ürünlerini seçtik. Bu ürünlerden herkesin hızlı kullanabileceği ready to eat dediğimiz kullanıma hazır, hızlı gıdaları üretebilecekleri bir alan yarattık. Ve bu üç üründen farklı yemekler yaptık. 3 dakika, 5 dakika içinde hızlı tüketilebilecek, insanların hayatını kolaylaştıracak, hızlı hareket edebilecek yeni bir alan yarattık. Böylece ne oldu? Biraz önce dedim, kendi varlığınızı bilirken var olan boşluktaki trendi bulduk. Trendle beraber yeni alan yarattık ve bunun iletişimini yaptık. Şimdi burada en önemli konu fark yaratırken bu bulduğunuz alanı iletişimini yapmak ve tanıtmak. Tanıtırken herkesin sizin bilmesi değil, sizin ürününüzü kullanması gereken Ve satın alıp buna para ödeyecek kişilerin sizi bilmesi gerekiyor. Onlara da iletişim yapmak lazım. Onlarla etkileşim sağladıktan sonra siz yeni alanınızda diğer markaların kaybolduğu yerde kaybolmayıp rekabetten ayrılarak yeni rekabet alanı yaratarak kendi pazarınızı yaratıyorsunuz. Böylece ne oluyor? Hem pazarda bilininiz daha kolay oluyor, hem pazarda yolunuz daha açık olabiliyor, hem de yeni bir trend yarattığınız için de kullanıcılarınızla ve müşterilerinizle inovatif duruşunuzdan dolayı da puan kazanarak ilerleme şansınız oluyor. Yani okyanusta kaybolmayıp kendi denizinizi yaratmak ne demektir? Var olan verileri, pazarı çok iyi analiz edeceksin. Ettikten sonra tüketicini, kullanıcını çok iyi dinleyeceksin. Onlara nasıl hayatlarını kolaylaştırabilir, nasıl bir çözüm sunabileceğini tespit edecek ve bunun iletişimini yapacaksın. Ve bunu yaptığın zaman da kendine rekabetten ayrışmış, kendine yepyeni pazar yaratma şansın olacak. Dolayısıyla markalar dağıtım alanlarıyla, hizmetleriyle, ürünleriyle farklılık yaratabilecekleri yeni alanları bulmak zorundalar. Aksi takdirde rekabet pazarına çok fazla reklam yapmaları, çok fazla masraf yapıp o pazardan ayrışmak için uğraşmaları gerekiyor. Şayet kendilerine yeni alanlar yaratırlarsa o zaman çok daha kolay büyüme şansları, çok daha kolay tüketicilere ulaşma şansları ve hayatlarını kolaylaştırdıkları için de kullanıcıların onlar tarafından da tercih edilme sebepleri olacaktır.